Evet avcı dostlar, turna kafası kurutma videomuzun ikinci kısmını çekiyoruz. Birinci videomuzda turnalarımızın tuzda kurutulmasını göstermiştik. Bu turna kafalarımız iki hafta kadar tuzda kaldı. Tamamen kurudular görüldüğü üzere. Bir fırça yardımıyla demiştik üzerindeki tuzları temizliyoruz. Üzerindeki tuzları temizliyoruz fakat üzerine yine tuz yapışık kalıyor. Ne kadar da temizlesek de. Bu kafamızı hazırladım bir örnek olarak ve yüzgeçlerini de kırmızıya boyadım ve gözlerini de taktım. Biraz daha güzelleşmiş oldu. Şimdi tuzu nasıl temizledim? Evet, bunun üzerindeki tuzu kendimce şöyle bir metot geliştirdim. Suyun içerisine sokacağız ve daha sonra da saç kurutma makinesiyle hemen kurutma işlemine geçeceğiz. Şöyle suya sokuyoruz. Şöyle sallıyoruz. Tuzu çıkana kadar. Bu işlem buna hiçbir zarar vermiyor. Hemen nemini saç kurutma makinesiyle alacağız. Bu şekilde yıkamazsak üzerinde tuz kalıyor. Tuz parçacıkları kristal halinde yapışıyor ve üzerine kalıyor. Şimdi bunu kurutacağız. Hemen şöyle bir suyunu, nemini alayım. Saç kurutma makinemizle hızlı bir şekilde kurutma işlemine geçeceğiz.
Azıcık sesli. Bitti mi? Bitti mi?
Yani üç buçuk yapıyorum.
Evet, tamam. Bu da ne oldu şimdi? Saç kurutma makinesiyle bütün nemini aldık ve üzerindeki tuzlar ne oldu? Tamamen gitti. Öbür türlü temizleme imkanımız olmaz. Çünkü tuz kristalleri üzerine yapışıyordu. Ve şu an hiçbir tuz bir şey kalmadı üzerinde. Ve diğer üçüncü videomuzda da yine bunu görsel olarak demiştim, az önce gösterdim. Süzgeçlerini boyayacağız, gözlerini takacağız ve vernikleme işlemine geçeceğiz. Diğer videomuzda da vernikleme işlemine geçeceğiz. Ve onun da videosunu atacağım ve bir yuvarlak kütük üzerine görsel olarak bunları yapıştıracağız ve o şekilde üçüncü videomuzda sizlerle paylaşacağım. Bütün avcı dostlara şimdiden rast gelsin. Burada da videomuzu sonlandırıyoruz.